Bir varmış, bir yokmuş. Altın çatılı bir sarayın içinde gül yapraklarıyla süslenmiş odasında yaşayan tatlı mı tatlı bir prenses varmış. Bu prensesimizin ismi Mira'ymış. Mira çok ama çok tatlı bir kızmış. Gözleri gülümseyenlerden, kalbi şiir gibi konuşanlardanmış. Ama Mira'nın sesi diğer çocuklar gibi yüksek çıkmazmış. Bazen bir şey söylemek ister ama kelimeler ağzından çıkmadan kalbinde kalırmış. Konuştuğunda da sesi çok hafif, çok sessizmiş. Mira bazen utanır, bazen de üzülürmüş. Saraydaki herkes onu çok severmiş ama o şarkı söyleyen ya da hikayeler anlatan diğer çocukların yanında kendini hep eksik hissedermiş. Her yıl yapılan Kraliyet Müzik Günü ise Mira için hem en heyecanlı hem de en zor günmüş. Çünkü herkes sırayla sahneye çıkar, kendi seçtiği bir şarkıyı söyler ya da bir enstrüman çalarmış. Bu yılki müzik günü geldiğinde sarayda hummalı bir hazırlık başlamış. Herkes sesini ısıtıyor, elbiseler dikiliyor, flütler parlatılıyormuş. Mira ise odasında oturmuş, ben ne söyleyebilirim ki, ya kimse duymazsa diye üzülüyormuş. Tam o anda sarayın bahçesinden geçmekte olan yaşlı bir çalgıcı durmuş. Yüzünde ince bir gülümseme, elinde parlak bir zil varmış. Bahçede Mira'yı görünce ona yaklaşmış ve zili avucuna bırakmış. "Biliyor musun Prenses Mira," demiş. "En güçlü şarkılar bazen hiç söylenmeden kalpten kalbe geçer." Mira o gece zili elinde tutarak uyumuş. Sabah olduğunda iç biraz daha cesur, biraz daha umutluymuş. "Sesim küçük olabilir ama duygularım kocaman," diye düşünmüş. Müzik günü geldiğinde herkes sırayla sahneye çıkmış. Coşkuyla şarkılar, kahkahalar havada uçuşmuş. Sıra Mira'ya geldiğinde salon sessizleşmiş. Mira yavaşça sahneye yürümüş, ne mikrofon almış eline ne de bir şarkı kitabı. Sadece elindeki küçük zil çalmış. Sonra ellerini kullanarak yavaş yavaş dans etmeye başlamış. Kollarıyla sevgiyi göstermiş, elleriyle kalbini işaret etmiş, gözleriyle saraydaki herkese ben buradayım demiş. Kimse kelime duymamış ama herkes Mira'nın kalbini duymuş. Salonun en sonunda oturan küçük bir çocuk annesine eğilip "Anne, bu en güzel şarkıydı," diye fısıldamış. O gün Prenses Mira sesini değil ama kalbini duyurmuştu ve herkese öğretmiş ki duygular bazen sessizce en yüksek ses olur. Mira artık hiç korkmamış. O zili de hep yanında taşımış. Çünkü ona cesaretini hatırlatmış. Ve sarayda her yıl sadece enstrümanların değil, kalplerin de çaldığı bir sessiz müzik günü kutlanmaya başlamış.